Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ortaokul öğrencilerine büyük kaynak desteği. Evet arkadaşlar, 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için çok büyük kaynak desteği bakanlıktan hazırlandı. Peki nedir bu kaynak? Hazırsanız başlayalım. Binlerce sorudan oluşan kazanım kavrama testleri, beceri temelli testler, örnek soru kitapçıkları ve soru destek paketlerinin ardından şimdi de 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için hazırlanan 60 adet çalışma fasikülü öğrencilere çalışmalarına destek olmak üzere sunuldu. Sadece birinci üniteleri kapsayan 4560 soru içeren 60 fasikül hazırlandığı, çalışma fasikülleri öğrencilerin derslerinde işleyecekleri konuları pekiştirecekleri ve farklı soru türleri üzerinde deneyim kazanacakları şekilde tasarlandığı görüldü. Ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıf düzeyinde Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilgiler derslerinin her ünitesi için ayrı bir kitapçık olacak şekilde hazırlanan fasiküllerde çeşitli soru türlerinin yanı sıra eşleştirme, bulmaca gibi etkinliklere de yer verilmesi dikkat çekti. Peki biz bu sorulara, bu çalışma fasiküllerine nereden ulaşabiliriz? Arkadaşlar videomuzun açıklama kısmındaki linkleri tıklayarak bu fasiküllere ulaşabilirsiniz ve konularınızı pekiştirebilirsiniz. Eğlenerek bulmaca ve etkinlikleri yapabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, sağlık her şeyin başı ve arkadaşlar 3 basit kural: temizlik, maske ve mesafe. Sağlıkla kalın, evde kalın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.